Uzun ince bir yoldayım.
Bir dakika.
Evet, dur ya. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda.
Dünyaya
Kalk dedi.
Gidiyoruz.
Gidiyorum aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Şaşar Veysel iş bu hala. Ya halaya ya güle. Yetişmek için menzile gidiyorum.
Ağlamadan söyle ya.
Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy.
Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Şaşar Veysel iş bu hala. Gah halaya gah güle. Yetişmek için menzile.
Menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.